Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Sevgililer Günü'nde ve tabii senenin her gününde yapabileceğiniz harika, çok sağlıklı bir tarif hazırladım somonla. Adını koyarken de oldukça zorlandık ama bence efsane bir isim oldu. Karşınızda tavada cızbız somon ve narlı Antep fıstıklı salsa. Tarifimize somonu lezzetlendirmek için kullanacağımız karışımı hazırlayarak başlayacağız. Böyle biraz otantik bir görüntü olsun diye havanda yapacağım bu işlemi. Hepinizin evinde anneanneden, anneden kalma bir havan vardır elbette. Günümüzde çok kullanılmasa da mutfaklarda bence çok keyifli bir alet. Karabiberimi ekliyorum. Kimyonum var. Bu arada tohum varsa onu da kavrulmuş tohum olarak kullanabilirsiniz. Rezene tohumu, deniz tuzu ve limon kabuğu rendesi ekleyeceğim. Bir araya getirmek için hafifçe havanın tokmağıyla ezeceğim baharatlarımı, aromatiklerimi. Gördüğünüz gibi rezene tohumları hafifçe ezildiler. Limon kabukları da yağlarını bıraktı. Böyle bir karışım elde ettik. Somonlarımızı bununla tatlandıracağız. Ben her yüzüne az miktarda serpip tatlandırmayı seviyorum. Yoksa sadece üzerinde kalıyor aromalar. Lezzetlendirdiğim somonlarımı kenara alıp bekleteceğim bir süre aromaların gelişmesi için. O sırada da salsamı hazırlayacağım. Çengelköy salatalıklarla başlayacağım. 2 tane salatalığım var. Salatalıklarımı soymadan ikiye kesiyorum. Zaten ince kabuklu olduğu için soymaya gerek duymuyorum. Hem de güzel bir renk katıyor. Salatalıklarımı boylamasına ikiye kestim. Ortalarındaki çekirdekli kısmı bir çay kaşığı yardımıyla alacağım. Hem sulandırmasın diye karışımımı hem de daha net bir görüntü elde etmek için. Salatalıklarımı küçük küpler şeklinde doğrayacağım. Yaklaşık 1-2 milimetrelik küpler güzel olacaktır ama yani daha büyük parçalarda olsa kimseyi üzmez. Ben nar tanesine yakın bir boyutta olsun diye böyle bir ölçü tercih ediyorum. Nane ve maydanozum var. Onları da çok küçük olmayan parçalar irice doğrayacağım. Fazla ezmek istemiyorum. Renklerini soldurmak istemiyorum. Son olarak da fıstıklarımı, Antep fıstıklarımı doğrayacağım. Onları da çok inceltmek istemiyorum. İri parçalar halinde kalacak şekilde hafifçe bıçakla doğruyorum. Dilerseniz yine havan yardımıyla da iri döverek kullanabilirsiniz. Doğradığım tüm malzemeyi bir kaseye alacağım. Bir adet acı biberim var. Aynı şekilde onu da ince doğrayıp ilave edeceğim.
Acı Meksika biberimi de ilave ettim. Narlarımı ilave ediyorum. Nar tanelerimi önceden ayıkladığım. Şimdi salsamın malzemesini hazırladım. Tatlandıracağım. Nar sirkem var. 2 kaşık kadar nar sirkesi ilave ediyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar bal var. Tatları dengelemek için. Ve 4 kaşık kadar da zeytinyağım var. Tabii bir miktar da tuz ihtiyacımız var. Onu da ilave ettim. Yine Maldon kullanıyorum. Deniz tuzunun tadı bence çok güzel. Bambaşka. Gördüğünüz gibi malzememi güzelce karıştırıyorum. Değişik doku ve değişik lezzetteki malzemelerle enfes bir karışım oldu. Renk harika. Gerçekten böyle sağlık bombası gibi görünüyor ama bir yandan da çok lezzetli görünüyor. Şimdi somonlarımızı pişirelim hadi. Somonları deri tarafları tavaya değecek şekilde yerleştirdim. Yaklaşık 2 dakika bu şekilde pişireceğim renk alana kadar. Ondan sonra da tüm yüzlerini çevire çevire pişirmeye devam edeceğim. Somon filetolarımı çevirerek tavada yaklaşık her yüzde 2-3 dakika olacak şekilde pişirdim. Ben balığın ortasının hafif sulu kalmasını, hafif çiğe yakın kalmasını çok seviyorum. Ama eğer çok pişmiş seviyorsanız üzerine bir kapak kapatarak 2-3 dakika daha tuttuğunuzda istediğiniz kıvama gelecektir. Benim somonlarım hazır. Şimdi servise geçiyoruz. Soframızı hazırladık. Pilavımızı yaptık. Somonumu pilavla servis edeceğim. Basmati pirincinden sade pilav yaptım. Glisemik indeksi düşük olduğu için sağlıklı konseptinin yancısı diyebiliriz. Somonlarımı yerleştiriyorum. Ve üzerine salsamdan bolca. Tavada cızbız somon ve narlı Antep fıstıklı salsamız hazır. Gördüğünüz gibi enfes, leziz, harika renkli bir tabak oldu. Birbirinden lezzetli yüzlerce tarif için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.